Bekle.
<laughs> Yaramaz var burada bir tane.
<laughs>
Yaramaz, çok yaramaz var.
Bekle. Hı.
Çok yaramaz. Şahin ona mama verecek ama ona derdi <laughs> içeri girmek. İçeride kalmak istiyor. Üşüdün mü sen?
Sevdirecek kendini şunu bir. Ha. Bak kel tavuklar.
Hani?
Bak.
Aa, kel tavuk varmış. Gel bili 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 bili.
Hı.
Gel. Tavuk kaçtı.
Evet gel bakalım.
<laughs> Şahincim hayvana neden şeylik yapıyorsun? Koysana mamasını.
Şuraya koyacağım ya. Gel bakalım.
Kapıyı kapat istersen de. Şöyle şu su sesi geliyor. Şuradan şu sesi geliyor.
Şöyle betona koyayım ki rahatlıkla alabilsin.
Hı hı. Delirecek şimdi, delirecek sevincinden. Kıyamam ya, acıkmış. Hadi sana afiyet olsun. Aferin kuzuma benim. Ye sen. Afiyet olsun. Koyunlara bak. Bir sürü koyun var. Nar ağaçlarının altında. Hadi gel, şurada su sesi geliyor. Burası şöyle bir kamping, yani zipline falan yapılan bir yer herhalde. Ama şu an hiç kimse, hiçbir şey yok. Bungalov evler var böyle. Biz geldik koyduk arabayı. Şu şekilde bir bungalovun altına. Bilmiyorum. Başka bir araba daha var ama kimsecikler yok. Bir Allah'ın kulu yok. Biz yapayalnızız burada. Şuradan her yerden sular sular sular.
Hı, kaynıyor. Vallahi Allah.
Su çok. Kanyonu yağmurda sokmuyorlarmış. Oo, karşıdaki manzaraya bak. Dağdaki sise kalkan sislere bak. <gasps> Çok güzel. Keşke gözümün gördüğünü siz de görebilseniz. Gel. Oradan kanyon orada, görüyor musun bak.
Hı.
Yalnız sırf çamur akıyor.
Evet ya, garip değil mi?
He?
Niye buranın hep sular böyle çamur akıyor?
Bence yağmurla dağdan gelen su. Böyle. Kanyonun güzelliğine bakın ya.
Gel bak.
Sen tut.
Ama ya şey çok şey ya.
Yani rengi kötü ama akışı çok güzel. Hemen bunun kenarındayız yani biz sayılır. Merhaba. Hello, merhaba. Gel. Ups, ödüm koptu. Merhaba, kanyona girmek nasıl oluyor?
Merhaba.
Bugün kanyonumuz kapalı yağıştan dolayı.
Girilmiyor değil mi bugün?
Maalesef bugün.
Yarın olur mu acaba? Yarın da gerçi yağmur.
Yarın havanın durumuna bağlı.
Sok kolaylıkla buradan. Çok güzel.
Kalyon'a geldik.
<laughs> Gezemiyoruz çünkü yağmur dolayısıyla taşların çok yumuşadığını, yukarıda da keçilerin dolaştığını, o yüzden bizim girmemizin tehlikeli olduğunu söylüyorlar. İçeriye almıyorlar. Bize yağmur biraz dindi alın dedik ama almadılar maalesef. Gördüğünüz gibi böyle bir manzaramız var. Zaten de 300 metreye kadar izin veriyorlarmış. Ondan sonrasında hava koşulları kötü diye izin vermiyorlarmış.
Bakacağız. Yarın hava güzel olursa, açık olursa izin verirlermiş.
Bu köprü kadar olan yer herhalde.
Tabii görevli arkadaş, evet.
Hava açık olursa. Neyse bu kadar da gördük en azından.
Aynen.
Buyurun.
Heh.
İstiyorsan şuradan çekeyim.
Olur abla. Vallahi bizi öyle kafana göre random.
Neresine basacağım?
İltoş iş buldu kendine. Ekstra arkadaşlar. Bakın ekstra işi yapıyor.
Çok teşekkürler.
Bilmiyorum, olmuştur inşallah.
Merhaba. Hadi gel. Gel bakalım.
Hadi gel, durma gel. <laughs> Ay.
Görebildiniz mi içeriye?
Aha, gördük gördük. En azından orayı gördük.
Yani.
Buraya kadar gelmişken. Yaz olsa ileriye kadar yürüttürüyorlar yani bizi.
Aynen. Kanyon uzunluğumuz 18 kilometre ama maksimum siz 2 veya 3 kilometre gidebilirsiniz. Daha fazla kendinizi zorlarsanız mahsur kalırsınız.
Anladım.
Oturmak isterseniz rezidansa oturabilirsiniz.
Arkadaşlar yine yağmurlu bir gün.
<laughs> Yağmur yağmur yağmur.
Saklı kentte saklı kaldık ya. Yani dün akşamdan beri devam ediyor. Yani ilk kez şimdi bir açma yaptı. Hemen biz de bakkala yani markete gidiyoruz.
Evet.
Karavandan çıkamadık ya. Saklı kentte saklı kaldık resmen. Evet.
Biz kanyona girmek için geldik ama kanyona bizi almadılar yağmurdan dolayı.
Ama kapalı.
Kanyona giremiyoruz. <laughs> Kapalı. Kanyona giremiyoruz. Koca kamyon. <laughs>
Kamyon çalışmıyor arkadaşlar. Kamyon arıza yapmış. Kamyon binemiyoruz.
<laughs> Kanyona giremiyoruz. Böyle de her yerde alışveriş yerleri varmış. Yazın tabii açıktır bunlar. Burası yazın çok <laughs> eğlencelidir mutlaka. Ama şu an hiç kimseler yok. Biz de bu zamanlarda böyle yerleri gezmeyi seviyoruz ama kapalı olması, yağmur olması üzücü oldu. Neyse, bugün son yağmurlar görünüyor.
Bunun neden? Bunun nedenleri?
Önümüzdeki hafta pek yağmur görünmüyor inşallah. Güzel güzel.
Kalk kalk kalk.
Hayır, muhteşem.
<laughs> Biz bugün Saklıkent'teydik. İki günden beri buradayız.
Evet.
Kanyona giremedik, gezemedik.
Ne yazık ki.
Ama şimdi buradan ayrılıyoruz. Yağmurdan dolayı izin vermiyorlarmış. Birkaç gün daha da vermezlermiş, yumuşakmış.
Büyük ihtimal evet. Havanın açılmasını bekleyecekler. Yani zaten kimsenin ışıkları yok. Yani açacaklar da meşhur arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Evet.
Evet, biz buraya tekrar gelmek üzere.
Evet.
Buradan ayrılıyoruz. Çünkü burayı çok sevdik, çok güzel. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakınız.
Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Sizi seviyoruz.